Tamam. Şunları bana çekmeye Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, okulumuzun iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılı teknoloji tasarım sergisini, yıl sonu sergisini açmak üzere buradayız. Ben öncelikle bu serginin açılışında katkıları olan teknoloji tasarım öğretmenlerimiz Abdülkadir Şener ve Hamide Uğur'a çok teşekkür ediyorum. Çok güzel çalışmaları sergileyen öğrencilerimize ve velilerine de teşekkür ediyorum. Bu sergi belki okulumuzun son bir sergisi olacak. Önümüzdeki yıl okulumuz tamamen ilkokula dönüşecek. Öğrencilerimiz ve yani altı, şu anda altı ve yedide olan öğrencilerimiz önümüzdeki yıl Doğu Kent Ortaokulu'na gidecekler. Sevinin, evet. O nedenle bu son, bu son serginin, bu son serginin okulumuza yakışır bir şekilde açılıp devam etmesini diliyorum. Hayırlı olsun diyorum. Abdülkadir öğretmenime.
Şey kardeşin gitti getirdi ya. Dedik o kadar koşa koşa gitti geldi.
Kardeşim tutsun belki.
Tuttum, bir şey olmaz. Hele geç içeri çekeceğim ha hadi.
Sonra.
Ben de görevli olarak almadan.